Dur lan manyak.
Mert'im ne oldu? Bu hainin nazarı dedi, nazarı. Bu Keremci'nin gözünde var. <laughs> Nazarı dedi bu. Hakkını veremeyen alnını verecek. Vur. Vur.
Ben sana nasıl sarılacağım lan? <laughs> Şu hale bak ya. Ha? Ben geçerim ya.
Arkadaşlar bu hale düşmek istemez. Yani bu hale, o hale değil. Şu, şu hain Keremci bir kere geçsin görelim. Hadi beyler. Evet. Hadi bakalım. Görelim götünü hain Keremci.
Dön dön. Dön dön.
Arkadaşlar ağır bir bataklığa düştük. Tabii ki millet yatakta, biz hep bataktayız. Bizi bu çamurluğa, bu halimizde gelir misin bayım? Bizi bu halden buradan yıldırabilirler mi?
Asla başkanım.
Bize başarabilirler mi?
Asla başkanım.
FETÖ hainleri bizimle uğraşabilir mi?
Asla başkanım.
Varsa meydan okuyan gelsin, yer belli.
Çatalca anı da ben söyleyeyim.
Hadi bakalım hain Kenemci. Gel bakalım. Yapıştır şu videoyu zomla. Ne oldu, yemiyor mu?
Zomladım hadi.
Buradan gir.
Kral!
Başka bir şey var. Dur.
Hakkını ver, hakkını.